Ban yedirteceğim ya bizi. Böyle küfür mü olur abi?
Ya onu bir just chatting muhabbetinde patlatabilirsin hani istersen yani. Hani replik falan söyledim ya.
Açtım bile, bitti artık ya.
<laughs>
Artık cici yani. Klipler havada uçuşur şimdi. Bu ne küfürdür ya. <laughs> Harbiden. İşte night ortamı böyle arkadaşlar. Yani insanlıktan çıkıyorsunuz.
Aga yemin ediyorum bak yani aynen öyle. Yani bunlar sadece küçük şeyler aslında. Çok kıvılcımlar oldu ortamda da. Ya bir de şu var hani
Yani ne ses kayıtları alınmayan şeyler var. <laughs>
şimdi 2 gün falan ben yayınını izledim, açık konuşayım.
Understairs.
Ben normalde büyük yayıncıların asla ve asla yanına gidip de hani yanlış anlaşılmak istemiyorum kardeşim. Ben de şimdi yeni yayın ortamına dahil olduğum için ya göte bak amına koyayım bir video atmış birim niteliğinde adama misafir oluyor falan diye asla kimseye boyun eğmeyi düşünen bir insan değilim. Ben nacizane desteği olursa buradayım niteliğinde. Bir arkadaşımıza selam verelim. Ben 2 gündür yayınını izledim. Gerçekten güzel troll yayınları yapıyorsun. Benim de hoşuma gitmedi değil. O yüzden zaten 2 gündür bağlı kaldım bizim çocukların sayesinde sağ olsunlar.
Eyvallah.
Ya kardeşim şimdi telaffuz etmem ne kadar doğru bilmiyorum ama <clears throat> bizim ağababanın koruması bana klip atıyor. Ya moruk sen nerede gördün amına koyayım koskoca teşkilatın içinde bunu dedim ya.
<laughs>
Vallahi dedi böyle böyle sevdiğim bir yayıncı var reis, acil gitmen lazım. Adam repliğini kullanıyor, çok hoşuma gitti. Oğlum tamam da anladım da ağababa duymasın belamızı siker amına koyayım. Hani sıkıntıya düşeriz iş hayatında. Yok yok sıkıntı yok sen var dedi. Moruk şimdi ne kadar doğru bir şey yaptık onu da bilmiyorum ama çocukları kırmamak için geldim. Ben şu anda WhatsApp ortakta biz 200 küsür kişiyiz oyun aleminde. 15 yıllık arkadaş ortamı var yani.
Eyvallah. İyi yaptın ya. Şeref getirdin yani. Çok eğlenceli eğlenceli oluyor yani. Senin repliğini kullanarak çok fazla şey oldu yani. Muhabbet döndü, espri döndü.
Ömer, canlıdan bir selam vermen yok mu abi ya?
Abi ben Berkay değilim ki. Sen ver amına koyayım ya. Al işte.
<laughs>
Tamam, ben vereyim.
Al başına, al başına belayı amına.
<laughs>
Neyse verek abi. Selamünaleyküm lan.
Lan sen de lan yok, sen de lan yok.
Yok mu? Lan demiyor muyuz?
Sen de lan yok.
Yok, yok.
Ha.
Selamünaleyküm ben Berkay mı diyor yoksa direkt selamünaleyküm mü?
Selamünaleyküm diyor.
Yok TS adı Berkay yazıyor ya. Aleyküm selam lan Berkay orospu çocuğa. 3 price nedir lan piç. Amına kodumu çocuğu. Gibi patlayıp gitti zaten.
<laughs> Allah.
<laughs>
Ya bayılacağım ya.
Hala fokuslanıyorum bak.
Ömer şey yapalım.
Hala içimde kalmış yani. Bir uhde kalmış, fokuslanıyorum hala amına koyayım.
Abi rank ayarlasın da rank ayarlayınca maç yapalım.
Olur olur. Sen de gel.
Tamam.
3 rekabetçi maç kazan diyor. Bu 17 saat falan diyor, bir şey diyor.
Kazanırsın abi.
Kazan reis ya sana.
Açıyoruz zaten sürekli.
Aynen kazanırsın, ne olacak?
Ya onu doldur da öyle git dediler. Hani lan oğlum 15 yıldır Counter oynamamışız. Ben şimdi amına koyayım adama sıkım derken kendi adamı vururum. Hani rezil olmayalım. Yıllar geçmiş aradan yani.
Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Kazanmak ruhumuzda yok. Nova'dayız ya.
Abi
Hiç sıkıntı yok yani.
Adam silah çekmedin diyor. Amına koyayım sövmeye geçtik, silahı adam istiyorsun kardeşim.
Abi Ömer
Yok yok, silah çekme ha.
Olmaz olmaz olmaz.
3 yıldır pro oynuyor abi. Kendi adamını vuruyor. Sen vursan ne olacak ya, rahat ol.
Yani.
Harika. Easy game.
<laughs> Harika.
Ya adam kanal deyip duruyor kardeşim. Adam yayında da olmaz böyle şeyler.
Discord'dan Berkay varsa ulaşsın abi, gelsin buraya.
Bir tane Berkay var, bekle.
Bir tane Berkay çağırsana Discord'da ya. Gerçek hiç olmuyor yani.
Berkay.
Daha ne kadar gerçekçi olabilir? İyi fokuslandık ya.
İyi fokuslandık da abi, adım Allah'tan Berkay değil ya. Mahvolmuştuk yoksa. Bizi piyasadan silecektin yemin ediyorum.
<laughs>
Bu Berkay konuşmuyor. Heh.
Moruk yedikten sonra ben de konuşuyorum o kadar lafı.
Ya bu mikrofonun yok mu? Bu nasıl Berkay?
Var var.
Ses benzemiyor yalnız bak böyle bir
Dur, bir tane başka bir Berkay var, onu alıyorum.
işkillendim. Sesi benzesin de şöyle bir ayağa kaldıralım şu Twitch'i ya.
Berkay.
TS'yi bıraktık, Discord'la söveceğiz amına koyayım. Yeni bir çağ atladık amına koyayım.
Alo alo, sesim geliyor mu?
Bu nasıl Berkay?
Geliyor.
Kardeşim burası Berkay.
Sesim kalın değil ama.
Sen bir selam ver ya, ne olacak, boş versene.
Moruk sıkıntı yok. Sen ben ayarı verince kalınlaşacak o, canını sıkma sen. Sadece rahat ol. Bırak kendini, sal. <laughs>
<laughs>
Çocuğun boğazında kaldı amına koyayım.
Adam öldü amına koyayım.
<laughs>
Oğlum dur,
Garip değil.
Su iç su.
oğlum dur lan, <laughs> daha sövmedi amına koyayım. Ne oldu lan?
<laughs> Berkay GG amına koyayım.
Başka Berkay abi bu. Bu daha gel yemeden yedi ya bu.
<laughs> Bu zehri aldı, zehri aldı.
Oy, dur. Bir dakika.
<laughs>
<coughs> Tamam diyorum, bir dakika.
Oğlum ya. Gözümden yaş geldi kardeşim. Vallahi var ya.
Ömer bu nasıl yayın diyor. Ne bileyim amına koyayım ya.
O video geliyor aklıma şimdi.
<laughs> Ama kendini salmazsan olmaz şimdi. Gırtlağa kadar alman lazım. Rahat sal gitsin mideye doğru.
Gırtla.
<laughs> Gırtlak önemli değil mi?
Gırtlak mı? Ayıp abi.
Gırtlak önemli.
Sesim ince dedin ya, kalınlaşacak, canını sıkma.
Bir dakika. <coughs> Dur toplayayım kendimi. <coughs> Ah, tamam. Şimdi ben normal klasik direkt oyundan sinirlenmiş gibi yoksa direkt ben selam veriyorum dümdüz değil mi?
Moruk az önce zehir almıştın ya. Bu kadar kendini zorlamasan iyiydi yani.
Yok ya, o şey ya, direkt ses birden çıkınca dedim ne oluyor?
Oğlum düzgün selam ver lan.
Tamam tamam. <coughs>
Ciddi ol lan.
Yok, boğazım çok kötü oldu cidden. <coughs> Başlıyorum tamam.
Farkındayız onun.
Geçer geçer ya.
Farkındayız. Geçer o ya.
Veriyorum.
Zahmet olacak.
İnşallah. <clears throat> Selamünaleyküm, ben Berkay.
Ben Berkay demeyeceksin kardeşim ya. Ben senin Berkay olduğunu zaten biliyorum amına koyayım. Kendini niye bu kadar kasıyorsun ya?
Şansını kaybetti abi. Başka bir Berkay buldum ben.
Tamam tamam tamam, dur dur. Heyecanlandım, tamam, selamünaleyküm deyip direkt geçiyorum. <clears throat>
Açın lan şunun mikrofonu.
Başka Berkay mı buldun?
Mikrofonunu aç lan şunun. Konuş lan.
Alo. Alo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam lan Berkay orospu çocuğu ha. Üç buraş nedir lan piç ha? Amına kodumu çocuğu. Adam vallahi Berkay demiş. Moruk sen misin o?
Ne dara geliyorsun lan 3 tane presle?
Abi hissettin mi? Verdin mi?
O ses bir... Oğlum az önceki çocuğun sesi kalınlaştı amına koyayım. Sen misin lan o?
Benim <laughs>
Yok abi değil. Değişti. Başka Berkaylar. Bir sürü Berkay var abi.
Ha, değişti başka Berkay.
Bir sürü Berkay var. Sövülmek isteyen bir sürü Berkay var. Yazıyorlar bana. Abi lütfen bana söv diye.
Moruk şey gibi Ömer.
Heh.
Bu Fako'yu söyleyen abimiz gibi şimdi yayınına zarar vermeyelim. Bu kadar yeter bence kral. Hani yayının zarar görür yani.
Ya sıkıntı yok ya. Şeref getirdim valla. Teşekkür ederim. <laughs> Valla ne diyeceğim bilmiyorum.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Biz şimdi çocukların vesilesiyle biz de
Baya eğlenceliydi, komikti yani. Silah yok, ban yedirtecek bizi. Silah nerede diyor amına koyayım. Yürü git lan.
ya yanımda duruyor yarram. Her zaman masada amına koyayım. O kadar değil yani gel misafirim olur.
Dur abi sakin ya. Yok yok yok. Yok yok abi dur.
Şimdi bu çocukların vesilesiyle biz yayın ortamına dahil olduk da nacizane küçük desteğinize talibim yani. Bunun da bilgisini vereyim bu arada.
Sen hesabı ayarla gel oynayalım.
Bana yazarsın.
Hesap var ya
Bana yazarsın abi. Onu ayarla.
tamam şey mahiyetinde zaten direkt Steam adı Kenan Reis olaraktan yazıyor zaten. Atarım ben onu. Bir de şu nedir onun adı? Bunu kime göndereceğim ben?
Bana at abi. Ne göndereceğim?
Soruyorlar ya o yüzden kral. Şu da oyun ismi.
Ya.
Amına kodumun çocuğu ya. Bu Berkaylar niye böyle moruk? Ben anlamıyorum ya. Geldi geğirdi amına koyayım.
O mideye fazla geldiğinden gazı çıkarma gereği duydu. Sıkma canım olur öyle şey.
Büyük ihtimal reis, büyük ihtimal. Sen ama bu kadar sövme adama sen. Biraz da senin suçun reis ama olsun, sıkıntı yok yani. Gönlümüzün kralısın sen yani, sıkıntı yok.
Ya işte hani sen oyunu biliyorsan de hiçbir şeye açıklamama gerek yok kardeşim. Çok iyi anlarsın ben.
Aynen aynen. Bu Berkaylar hep böyle abi. Hep, hep böyleler.
<laughs>
<laughs>
Bir tanesine daha denk geldik de o bu kadar hırslı bir hal ve hareket sergilemediğinden
Bir tane Berke buldum abi. Ne kadar idare eder mi seni?
Yeter lan yeter. Boku çıktı amına.
yok yok yeter yeter.
Selamünaleyküm.
<laughs>
Aleykümselam güzel kardeşim, hoş geldin.
Hoş.
Hadi yükselen güzel kardeşim. <laughs>
Videoda biraz karışıktı ya Berke ile Berkay. Ondan beni çağırdım.
Aslında adım Berke değildi. Senin Berkay olsun daha iyi olur ya.
Vlad geldi aynen.
Bir naçizane hatırına söv gitsin mi abi? Selamünaleyküm.
Aleykümselam lan Berkay bu çocuğa. 3 fıraş nedir lan piç? Amına kodum 4 kişi verdik mi lan kafana ha? Gibi.
4-2 kafana verdik mi?
Devam ediyor.
4-2 kafana verdik mi ha? Hadi yat lan aşağıya.
<laughs> Ben şeyle Üveys kardeşime gönderdim.
Tamam.
Oradan nacizane küçük ara ara özelden mesaj atarsanız çok iyi olur. Hani misafir niteliğinde sohbet mahiyetinde olursa çok iyi olur.
Aynen aynen.
Tamam abi.
Konuşacağım ben
Ömer'i şey
Hani şey yapalım.
seninle reis.
yapalım.
Ben
Ömer'i salalım
Şimdi ama şimdi
kaçar, maç gidiyor, maç gidiyor valla.
şimdi maça da.
Hadi.
Ömer şu an belalı yazıyor.
Maça baksın sonra şey yapalım abi.
Çözemeyiz. Ben kaçayım iyi mi? Hani sen kendini tanıt yani. Ben İMOR falan değil de ben bileyim yani.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Hadi ağzına sağlık, eyvallah, görüşürüz.
Tamam, hadi işiniz rast gitsin. Teşekkürler. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Hadi görüşürüz reis kardeşim benim, Allah'a emanet.
Eyvallah.
Görüşürüz.
<laughs> Bakayım neydi oğlum daha demin? Hello guys. If you are Berkay, you are orospu çocuğu, okay?
What man?
Dakika ver diyor.